Ah, ah, ne yapıyorsun burada? Ay gel ya, sen niye sıra bekliyorsun canım? Herkesle bir misin sen? Geç otur, geç otur şöyle. Bak yine bildiğin gibi şıklık desen var, asalet, her şey. Her şeyin, her güzel şeyin birleşimi gibi oturdum yine karşındayım. Evet, biraz daha otantik olsun istedim. Leopar kadınıyım aşkım ben. Sen seven, şaka şaka, oralara girmeyeceğim. Dur şimdi. Dur şimdi, ne yapıyorsun? Özlettin kendini. Ay ama hayatım, sen hep istiyorsun ki hep bana fal bak, hep bana fal bak. Ben sana nasıl her Allah'ın günü fal bakayım? Bak, ben hiçbir zaman hiç kimseyi asla kandırmam. Allah şahidimdir benim. Görmediğim hiçbir şeyi ben söylemem. Bana ya falında görürüm ya da kulaklarıma fısıldarlar, biliyorsun. Beni biliyorsun. Yalan dolan bir şey yok bende. E tabi tabi, işimizin piriyiz canım. Yani bu paraları da bu sayede kazanıyoruz. Yapma, bırak Allah aşkına. Öyle sana her gün fal bakamam, o yüzden bir hayatında bir değişim olsun. Bir şey olsun. Hayatın aynı devam, bir gün sonra, 3 gün sonra, bir hafta sonra ne değişti senin hayatındaki, ben senin falında ne göreyim? Lütfen. Lütfen biraz düşünelim bunları yani. Ay rica ediyorum. Ay benim sinirlerim bozuldu. Neyse geç. Bak seni seviyorum diye bir şey demiyorum. Geç otur, bakacağız. Bugün bakacağız. Vakti geldi artık. Ne yaptın? Aa, dur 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 dur. Ben sana söyleyeceğim zaten. O zaman ben biraz anlatayım. Bayağıdır görmüyorsun. En son Putin'de bıraktım değil mi seni? Ay aman, bana bahsetme o adamdan. Ay bir baş belası çıktı, anlatamam sana. Ay adam ne isterse o olsun istiyor. Yok canım ya. Bir de bir böyle korumacı tavırlar, bir şeyler yok, sana zırhlı araç yollayalım, başına şu gelmesin. Ay yok, seni şundan koruyayım. Peşini şunları takayım, şunlar senin etrafında gezsin. Pardon canım. Ben zaten benim başıma gelecek her şeyi önceden görürüm. Senin adamına ihtiyacım var benim. Ha, yapma dedim, bak dedim, beni tanıyorsun. Ben bilirim dedim, yapma. Yok, anlamadı. Gizli gizli adam takmış bu benim peşime. Beni koruyacak Aklı sıra. Canım dedim, sen kimi kimden koruyorsun? Lütfen, lütfen yani. Bütün evren olmuş bana çalışan. Affedersin yani. Yapma dedim. Hayır, ben bunu anladım zaten. Geçtim karşısına. Adamlar kim? Sordum soruşturdum. Kemetti kümetti. İki kelimeyi karşımda bir araya getiremedi. Ne yapacağız? Hadi dedim canım, bay bay. Bitti bu iş. Bu iş burada biter dedim. Neyse, zaten araya biliyorsun Amerika'nın seçimleri falan girdi. Durum böyle olunca da herkes beni bilir tanır zaten. Bütün dünya. İşte sanat sepet tayfadan tut böyle siyasi kişiliklere hepsi beni tanır. Çok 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 iyi bilirler. Trump beni duymuş tabi. Kendisi de gelmek istememiş. Bir gören olur, bir şey olur. Ay sanki hiç tanınmazmış gibi göndermiş Elon'ı. Elon Musk olan tabi. Göndermiş onu, dedim ha buyurun beyefendi geçin otur şöyle, tanımıyormuşum gibi davrandım. Aa dedi işte ben Elon falan filan bahsetti bir şeylerden dedim. Aa öyle mi? Aa süpermiş falan. Aa hiç de duymadım adınızı falan diyorum. Ama bir bilsen adamın hani içindeki dona kadar her şeyi biliyorum zaten. Kimi bilmeyeceğim. Hadi sırf o değil, herhangi biri hakkında da her şeyi bilirim ben. Hey. Neyse geldi konuştuk falan filan. Bu adam bir zeki bir adam. Ay bir de yakışıklı. Beğendim yani, ne yapayım. Tipim yani, biliyorsun beni, severim böyle insanları. Geçti karşıma konuşuyor. İşte diyor işte Trump için yardım lazım, kendisi niye gelmedi dedim. Beyefendi buraya niye teşrif etmedi dedim. Bizi beğenmedi mi hayırdır falan yapıyorum böyle biraz şey yaptım. Kendimizi ağırdan satıyoruz yani. İhtiyacı var ki geliyor adam. Niye ben hemen alttan alayım sırf şey diye. Neyse işte oturdu konuştu falan filan, biraz anlattı. O dedi gelemiyor dedi, orada seçim için bir şeyler yapıyor dedi, çalışmalar yapıyor dedi. Benden öneri istedi. Bak dedi bizim geleceklere hangi senaryolarda biz kazanırız dedi bana. Dedim canım ben buna bakayım ama bu size pahalıya patlar dedim. Ay dedim ben bakarken bir başım tutuyor, benim baş ağrısı içinde dedim birkaç milyon dolar. Tesla'dan bir iki hisse falan diyorum. Adam dedi hani siz beni tanımıyordunuz. Ay dedim bir anda şey oldum, hatırlar gibi oldum falan dedim. Orada bir rezil olduk tabii adama. Ama bu da hoşuna gitti tabii. Hani şey bilerek tanımazdan geldiğimi anladı adam.
Bir hoşuna gitti, bir gülüşler, bir şeyler. Ben anladım zaten bu adam bana yandı, bitti, kül oldu. İyi neyse işte ben bunları anlattım. Bak dedim, Trump şunu yapacak, bunu yapacak, hepsini kalem kalem, madde madde hepsini teker teker yazdım. Bir kağıda yazdım, bunun eline verdim. Bak dedim, ben dedim bakımlarımı da böyle yapmam normalde dedim. Görüntülü konuşurum dedim. Karşımda olsun, beni duysun, beni bir görsün. Gözünün içine bakayım isterim dedim. Ama dedim burada senin gözlerin varken başka göz zaten görmez benim gözüm dedim. Adam eridi bitti. Mahvettim adamı orada. Neyse o gün gitti bu yanımdan. Ondan sonra bu gittikten sonra zaten seçimi kazandılar biliyorsun. Kamala da gelmek istedi bu arada. Aa bak onu da anlatayım sana. Kamala tabi Trump gibi yapmadı, onu söyleyeyim. Kadın kalktı de Amerikalardan buralara uçtu geldi benim yanıma. Geçti karşıma oturdu. Ama ben zaten biliyorsun ki görüyorum her şeyi. Önceden geleceğini biliyordum. Kendince anlık yaptı, baskın yaptı bana. Ben bunları haber uçurmayayım diye. Ay ay beni kimlerle karıştırıyor bunlar, akılları sıra ben bilmiyorum. Neyse. Bu geldi bana. Dedi böyle böyle, ben dedim seçim kazanacağım dedi. Duyduğum kadarıyla Trump da senin yanına gelmiş. Yok dedim, Trump Bey buralara gelmedi. Ben bilmem etmem dedim. Hiç görüşmedim kendisiyle. Sonucu da gelmedi, yalan değil. Adam Elon Musk'ı gönderdi, kendi gelmedi ki. Bak beni biliyorsun, asla ağzımdan yalan asla çıkmaz. Beni biliyorsun lütfen. Neyse. Trump'a şey verdim de söyleyecektik de neyse dur dur konu o değil. İşte ben öncesinde haberi uçurdum zaten, bak dedim Elon'cum dedim. Sen bana yazmıyorsun ama dedim hani bana böyle böyle bir kulaklarıma fısıltılar geliyor, bilgin olsun dedim. Hani ben müşterilerimi de eli boş çeviremem falan filan diyorum. Hani baktım ne diyecek adam. Ay dedi işte ben sizi çok iyi anlıyorum, iş prensibinizi anlıyorum ama dedi işte bu konuyu bir baş başa konuşalım falan dedi. Ay dedim olabilir, bir müsait zaman mı ayarlamaya çalışırım sizin için dedim. Değerli bir insana değerli vaktimden veririm tabii falan diyorum. Adam mahvoluyor ama. Hani böyle gidiyorum, zihnim gidiyor adamın yanına, adamın böyle oturduğu sandalyeden eriyip eriyip yerlere böyle akışını hissedebiliyorum. Mahvettim adamı yani aşkımdan. Delirdi. Delirdi yani, emin ol. Neyse işte bu Falan filan konuştuk ettik, aramızda hallettik. Sonra Kamala geldi. Ay dedim enerjim şöyle, ay şuram böyle, ay bir şeyler falan filan. Ay dedim siz dedim benim çok mahvettiniz enerjimi falan dedim. Hani bak kadını gerçekten yanlış yönlendirmedim. Allah'ın şahidim olduğunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama kadını yanlış yönlendirmedim. Sadece dedim ben bu fala bakmam. Ben bu açılımı yapamam. Ay beni bir mahvettiler falan filan. Sizin üstünüzde dedim kötü enerjiler var dedim. Siz önce onu bir temizlettirin dedim. Hiç iyi değil, hiç iyi görmedim ben sizi dedim. Neyse bu biraz korktu, tedirgin oldu. Sağa sola da biraz hareket ettirdim. <laughs> Oralarda işin şov kısmıydı canım, ne yapacaksın? Neyse bu gitti. Sonra Trump seçimi kazandı zaten falan filan, benimki. İyiden iyiye mahvettim adamı. Ay diyor sen nasıl bir kadınsın? Hayatımda, ömrümde ben böyle bir şey görmedim diyor. Cin misin, peri misin, işte cadı mısın, nesin diyor. Ay dedim periyi tercih ederim. Öbürleri ne bileyim sanki negatifmiş gibi. İnan bana. Perin olurum ben senin dedim. Tabii. Vallahi bir düşme sadık olur musun diyecektim de adam anlamaz diye bir şey diyemedik, ne yapalım. Neyse işte şimdi onunla böyle ufak tefek randevularımız, bir şeylerimiz oluyor. Unuttuk gitti Putin de vallahi. Böyle kibarca bir bay bay dedik. Sevmem öyle adam ya, öyle ne. Kasıntı kasıntı yürüyüşler, bir şeyler. İstemem, Moskova'sı da onunla olsun, şeyi de onunla olsun. Zaten yılanla belki dünyada bile yaşamayız, belli mi? Her zaman daha iyisine dikeceksin gözlerin hayatım. Hep daha iyisini hak ettiğini bileceksin. Ben hep bilirim. Neyse. Vallahi bizim olaylar böyle. Şu anda fena gitmeyen bir ilişkim var. Bakalım sende durumlar ne? Ver bakayım falını. Üstün iyi mi kahveni ver ver ver. Ver bakayım. Tuttun mu dileğini? Bakıyorum dileğin kabul oluyor mu? Aa, kabul oluyor ya. Allah seni ne yapmasın. Gözyaşı var ama temiz gözyaşı bu. Mutluluktan ağlıyorsun. Ama nasıl bir ağlamak? Hüngür hüngür. Aa, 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 aa. Kız bu ne ya? Allah seni ne yapmasın. Şöyle bir göstereyim. Bakayım görecek misin? Bak. Aman görmesen de olur, ne anlayacaksın sanki? Burada anlayacak olan benim. Aa, bak burada bir bayrak görüyorum, bayrak. Zafer, zafer var sana. Böyle bir akademik mi artık iş hayatı mı dersin, öyle bir şey de. İstediğin bir durum var. Onu elde ettiğini görüyorum.
Bak senin. Çalış, çalışacaksın tabii ki. Aşk hayatında da bir şeyler var ha. Ulan sen. Sen ne fenasın. Bir de bana dersin ha. <laughs> Siz var ya. Ah, ah, ah. Vallahi yollarında var. İnce yollar ama öyle yakın mesafelere gidip gidip geliyorsun. Biraz daha uzak mesafeler düşün canım. O yolları biraz uzat. Git biraz daha uzaklara git. Başka ülkelere git. Paran yoksa başka şehirlere git. Bir şey yap. Bu ne? Patlıcan evde otur otur. Bu ne be? Aa. Kim bu içinde E harfi olan kişi? Ha? Kim bu kişi? Bak sen. Bak sen ne fenasın sen. Olur vallahi bu kişiyle beğendim. Tam senlik. Tam senin tipin, tam senin. Bu senin ikiz alevin olabilir mi? Bu senin ikiz alevin. Bak ben sana söylüyorum. Bu kişi için biraz daha zamana ihtiyacın var. Onu söyleyeyim, kendini biraz ağırdan sat. Onu da sana söyleyeyim bak. Hemen öyle üstüne koşayım, yok onu ilgilere boğayım, böyle bir şey yapma. Hele o ne love bombing, bombing, saçma sapan şeyler. Manyak manyak hareketler yapmayın bak, beni sinirlendirmeyin ha. Milletin psikolojisini bozmayın öyle. Adam gibi seviyorsan seveceksin, sevmiyorsan sevmeyeceksin. İlgi vermek istiyorsan vereceksin, istemiyorsan ver. Bu kadar basit ya. İnsanların aklını karıştırmaya ne gerek var? Sakın öyle bir şey yapmıyorsun. Sakın. Taktikler maktikler, saçma sapan şeyler. Kız sen bana ne bakıyorsun? Benimki taktik değil. Ben adamın içini görüyorum yani. Benim yapacak bir şeyim değil ki. Efsunlu biriyim ben. Adamın neyi sevip neyi sevmediğini kulaklarıma fısıldıyorlar ben de. Ah, bir anda öyle bir insan oluveriyorum. Sen kendi benle bir mi tutuyorsun? Lütfen biraz <laughs> yorum bile yapamıyorum artık sana, lütfen yani. Ay sinirlendim neyse. Ama yine de kendini birazdan da ağırdan al yani. Öyle hata yaptığında hemen gidip sen yazma mesela. O yazsın sana. Bir bekle. Bir dur. Aa, bir zaman ver. Karşındaki anlasın hatasını, sensizlikten bayılsın, yerlere yatsın, sana gelsin. Af dilesin, özür dilesin senden. Kendini affettirsin, izin ver. Bu kadar kolay değil çünkü bak seni kırdı ve bunun bir bedeli olmalı. Yeri gelir senin için hediyeler alır. Yeri gelir senin için uğraşır. Yani bedelini nasıl ödediği aranızdaki olaya veya onun kendi şeyine bağlı olarak değişebilir. Ama lütfen bu kadar kolay affetme. Bir dur.
Bir özrünü bari dilesin be. Özür bile dilemiyor ki, gerek yok çünkü. Sen zaten hemen koşuyorsun. Ay çok seviyorum. Ay sevgin batsın be senin. Seversen sev. Aa, o seni seviyor mu mesela? Anladın mı? Sevilecek insan mı yok? Çık sokağa. Bak, herkesi sevebilirsin. Herkes potansiyel sevilecek bir insan. Yani doğru sevgiyi doğru kişilere vereceksin ki bir şeyler olsun. Oh, lütfen, lütfen. Bak çok sinirlendim. Sakinleşmeye çalışıyorum. Bak seni severim. Bilirsin. Bunca zaman kaçıncı, üçüncü görüşmemiz artık bu seninle. Ben artık gerçekten zorba bir insan olmamaya çalışırken sen yine geldin. Bak şurada kaç saattir kendime anlatıyorum. Ne kadar naif, ne kadar pamuk gibi, ne kadar sakin ve muhteşem biriydim. Bir senden bahsettik. Yine heylerim tepeme geldi. Lütfen yani. Allah Allah. Neyse. Allah'tan aşk kadınıyım da, Allah'tan sevilen bir kadınım da başka şeylere kısa vadeli sinirlenebiliyorum. Canım sevgidir sevgi. Her şeyin ilacıdır sevgi. Şimdi sen vermişsin alamamışsın falan ya. Ondan hani şey yapamıyor. Olur olur, seni de severler aşkım ama biraz kendine çeki ver, düzen ver. Çeki düzen ver yani. Tamam mı? Ben seni sevdiğim için söylüyorum. Bak bunlar sana bir abla tavsiyesi. Al bunları, kulağına küpe mi yaparsın artık, ne yaparsan yap. Ama bunları kullan. Lütfen. Tamam canım. Seviyorum seni, bak gerçekten seni seviyorum. Lütfen benim tavsiyelerime kulak as. Ben öyle boşa konuşmam. Ben öyle görmediğim şeylerde söylemem. Bugün olmaz, yarın olur ama illaki bir gün olur. Tamam mı? Sen ablana güven. Sen ablana güven, dediklerini yap. Hadi canım. Hadi yine beklerim. Yine beklerim. Bak böyle şeyler söyledim diye sakın gelmemezlik yapma. Çünkü ben ne söylüyorsam senin iyiliğin için söylüyorum. Ve bu altın değerindeki tavsiyeleri de sana öyle gittiğin hiçbir kimse vermez. Tabii. Tamam canım. Hadi bakalım, kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşürüz. Ne ödemesi be? Senden ödeme mi alacağız? Hadi. Hadi hadi git. Hadi git, hadi git.